Beni var ya. Yılan! Hain! Teyzemden sonra şimdi de Konstantin'e mi hizmet etmeye başladın ha? Andra, ben yapılan hiçbir şeyi unutmam. Duydun mu beni? Hiçbir şeyi. Yaptığın her şeyin bedelini ödeyeceksin. Ama bana önce her şeyi anlatacaksın. Duydun mu beni? Her şeyi.
Duydum.
Her şeyi! Demek Elçim Hatun Konstantin'e mektup yollamış. Öyle mi?
Senin Osman Bey'in casusu olduğunu, buraya niye geldiğini, her şeyi anlatmış.
Bana yalan söyleme. Bana yalan söyleme. Elçim Hatun böyle bir şey yapmamıştır. Konstantin beni neden öldürmedi? Söyle.
Sonuna kadar kullanmak için elbette.